Programlar yeni konularla devam edecek mi? E, bu konuda ne dersiniz?
Programlar yeni konularla devam edecek. Bizim aklımızda konular var ama siz de neyi merak ediyorsunuz arkadaşlar? Siz de bir yazın. Öğrenmek istediğiniz bir şey var mı? Bakın e, son günlerde ben Amerika'dan böyle görebildiğim önemli, ilginç konulardan Gaffar Bey'e gönderdim. Gaffar Bey o konulardan böyle kısa kısa short videolar hazırladı. Mesela içinde çok ilginç olanları var. Ee, damlayla yakın gözlüğünün kaybolma ihtimali. Bu bir yıl içerisinde gerçekleşebilecek bir şey. F D A ilacı onaylamış.
Evet.
Belki bir yıl içerisinde Amerika'da kullanıma geçecek. Amerika'da kullanıma geçti mi giden gelen bu damlayı getirir. Her sabah kalkacaksınız, gözünüze bir damla damlatacaksınız. Bir daha yakın gözlüğü takmayacaksınız. Ee, zayıflama hapı çok ciddi. Zayıflama hapı üzerinde e, çalışmalar son yerlere gelmiş. E, şu anda zayıflama iğnesi Amerika'da en çok kullanılan ilaçlardan. Bunun hapa döndüğünü, günde bir hap içerek yani kilonuzun yüzde yirmisini kaybettiğinizi hesap edin. İşte bu ilaç ne kadar kullanılacak, nereye kadar kullanılacak. Buna benzer çok ciddi değişiklikler var. E, demansla, Alzheimer'la ilgili ciddi e, yenilikler var. Viagra'nın Alzheimer'a da fayda edebileceğini en son Gaffar Hoca hazırlamıştı bir shortla. Siz de bunlardan bakın. Ne ilginizi çekiyor, ne merak ediyorsunuz, ne öğrenmek istiyorsunuz. Biz o konularla sizin yine yanınızda değil, karşınızda, yanınızda birlikte olmaya gayret edelim.
Bir aksilik olmazsa on iki Eylül Cuma günü Devrim Hoca'yla yeni bir program karşınızda olacağız.
Evet. Evet.